Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte animasyon videoları izleyeceğiz. Aslında pardon işte animasyon değil de TikTok videoları izleyeceğiz P U B G'nin. Hadi daha fazla lafı uzatmadan başlayayım. Ee, bu nedir şimdi, ben bunu anladım. Birazcık şöyle. Aha attı gitti. Vuruyor.
You are my honey bun, sugar plum, pump.
Evet. Arkadaşlar Onur Doruk'un da kanalına abone olup bildirimleri açıp ve videosuna da like atın. Benim videoma da aynısını yapın. He, ben bunu yaparım. Yuh, o kadar adam nereden çıktı? Kardeşim el bombası atsana.
Allah beni bir kuş edecek, senin yakınına konacağım. Sana bir tokatacağım. Senin anan.
Oy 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 oy. Üçünden de kurtulamazsın ya. Oha. Uf. Helal. Bunu nasıl yapıyorlar ya? Biz bunu izlemiştik.
You are my honey bun, sugar plum, pumpy umby umpkin. You're my sweetie.
Evet. Aha bir yer oradan adam çıkacak. Hem de üç tane, oha, aslan parçası. Evet. Yuh. Pompalıyı nasıl uzaktan öldürdün? Hile misin nesin? Bu ne lan? <laughs> Arkadaşlar bu ne? Bu nasıl bir şey yaptı? Oha.
You're never gonna make it, you're not good enough.
Ee,
There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible.
yok artık. on sekiz mi?
Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take
Yuh. Baba pro sen ne yaptın baba? Kardeşim sen ne yaptın bize?
Evet, biri bayıldı. Ee, görebilecek mi? Vuramıyor.
M dört yüz on altı buz diyarını fırına atsak erir mi Jugular abi?
Başladık gene. Emre senin bu M dört yüz on altıdan ne alıp veremediğin var?
M dört yüz on altı buz diyarına molotof atsak ateş diyarı mı olur Jugular abi?
Bunlar ne diyor?
Yok ebesinin nikahı kardeşim, sen nereden buluyorsun böyle şeyleri ya?
O zaman Sara ile Carlo'yu birleştirince Scarlet mi oluyor Jugular abi?
Sizin reklamlarınızda. Oha yani iki tane mi? Arkadaşlar bence siz burayı bayağı bir ileriye alın.
Abi?
Ee, bu ne demek?
Ne? Abartmadık mı biraz?
Evet. Nasıl boyadılar lan? Nasıl oldu? Ee, yani bunu ben de yaparım. Bilseydim. İkisi, üçünün de bir canı varmış. Arkadaşlar P U B G videosunun gelmesini istiyorsanız bu videoya süper bir beğeni patlaması yapın. Lütfen. Zaten video atmadım diye bir, bir kişi abonelikten çıkmış. Yani kardeşim video atamıyorum. Sıkıntımız var. Oy, ben bu canlı olsa hiç saldırmam. Direkt can basarım. E.
Benim aşkım
<laughs> Herkesi buraya toplamışlar.
Yavrum takılalım mı? Olur, takılalım. Ne diyorsun ya? Senin normalde gerizekalı aptal defol git buradan demen gerekmiyor mu?
Oha, bunu buraya nasıl koydunuz bu şekilde? Ha.
Açma. Açma. Lan açma. Allah kahretsin.
Alanın dışında kalmışlar. E, bu ne? Yok artık kardeşim, havada nasıl duruyorsun?
Karıdan korkanlar ayağa kalksın.
Ya ben sizi.
E
Ne ola sen karıdan korkmay mısın ayağa kalkmadın?
Yok, ben karı kelimesini duyduğum zaman dizlerimin bağı kesiliyor. O yüzden kalkamayırım.
orada adam var. Yanlış yere atıyor. Kardeşim oraya değil la. Al işte. Öldüremezsin. İddiaya girekme, öldüremezsin. Yo. Oha. Arabayı patlatsana kardeşim. Yok artık.
Ты что ли псих?
Allah Allah Allah. P U B G ustalar oynarsa. Yok artık yani. O ikisini de hızlı hızlı tıklayamazsın. Evet. İzliyoruz. Pencereden bomba girdi. Adamlar bayıldı gitti. Bu. Ee, burada ne oluyor? Hiçbir şey anlayamadım. Bomba şov mu yapıyor anlayamadım. Ay öleceğim. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bir canı var. Şu alta bakın, bir canı. Nasıl tabancayla o adamı öldürebildin? İşte pardon, bayıltabildin. Yapamazsın ya, yok artık ya. Ben tabancayla bir kişiyi bile öldüremiyorum, yumruklu kişiyi ya.
Oh oh. Aha, adam gördük.
Merhaba, şarjın var mı?
Hastasıyız dede. Buyurun, içeride termik santral var.
Evet, girdi bomba. Patladı gitti. Aha, şimdi herkes çıkacak ortaya.
अच्छा ये बताइए, जो बम फटा तो क्या एकदम से फटा? बोले नहीं नहीं, एकदम से नहीं फटा, एकदम से नहीं फटा। बम पहले हमारे बाजू में आए, फिर मुझे देख के थोड़ा सा शर्माए,
Ne diyor? Ne diyor?
फिर लुढ़कते लुढ़कते मेरे नजदीक आए, फिर नजदीक आके बोले मैं बम हूँ, आप बुरा ना माने तो फट लूं।
Hiçbir şey anlayamadım.
Herkese merhaba. Bu video P U B G Mobile'da kazanma şansınızı artıracak.
मैंने कहा जब आ गए हो।
Oha, trafik. Ha, trafik çıktı. İlerle lan. Lan kardeşim ilerlesene, işe geç kalıyorum işe. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açıp ve videoma da like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Çok güzel yorum yazanlara kalp atacağım. Lütfen arkadaşlar. Hadi bakalım. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.